Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz Boolean veri tipi hakkında olacaktır. Arkadaşlar, ben dersten önce Boolean veri tipi projemi oluşturmuştum. Sağ tık Set Startup Project diyerek bu projemi aktif hale getiriyorum arkadaşlar. Boolean veri tipi nedir? Boolean veri tipi iki tane ihtimalin olduğu yerlerde kullanılan bir veri tipidir arkadaşlar. Mesela Enes bugün okula gitti mi? Bu sorunun iki cevabı vardır arkadaşlar. Evet gitti, hayır gitmedi. Evet, hayır. Ali yemeğini yedi mi? Evet yedi, hayır yemedi. İki alternatif vardır arkadaşlar. Ya evettir, true'dur ya da hayırdır, false'tur. Aynı şekilde boolean veri tipi de budur arkadaşlar. Mesela kullanıcı adını ve soyadını girdi mi? Evet girdiyse doğru, girmediyse false. İki alternatif var. Nasıl tanımlanır arkadaşlar? Bool denir. Veri tipimizin ismi bool. Mesela değişkenimin ismine de kontrol diyorum. İçinde arkadaşlar bir true değeri tutar. Bir de kontrol iki diyelim değişkenimizin ismine. Bir de false değerlerini tutar. Başka bir şey tutamazsınız. Mesela boolean deyip kontrol üç değişkeni tanımlayıp burada beş değerini tutamazsınız. altı değerini tutamazsınız. Enes değerini tutamazsınız. Sadece true ve false değerlerini tutabilir. Buradaki boolean veri tipimiz. True değerini tutar, false değerini tutar. True ne demektir arkadaşlar? Hepimiz yıllarca İngilizce gördük. Derslerim, sınavlarımızda da sürekli çıkardı true false soruları. True doğru demektir. False ne demektir? Yanlış demektir arkadaşlar. True ya da false değerlerimiz tutar boolean veri tipimiz. True doğru demektir. False da yanlış demektir arkadaşlar. Mesela çok basit bir örnek vermek gerekirse ilerleyen derslerde if else'lerimiz olacak, kontrol yapıları olacak. Oralarda o kadar çok kullanacağız ki bunları. Ancak ben şimdilik şöyle küçük bir örnek yapmak istiyorum. Mesela boolean diyorum. Sonuç diyorum değişkenimin ismine ve şunu diyorum. on beşten büyük mü? Arkadaşlar, şimdi burada nasıl çalışacak biliyor musunuz bu? Bakacak, on büyüktür beşten. Nedir arkadaşlar bunun cevabı? Evet doğrudur. O zaman burası ne olacak? True dönecek. Burası true olacak arkadaşlar. Ve buradaki true değeri benim sonuç değişkenime atanacak. Şöyle geri alırsam on değeri beş değerinden büyük olduğu için burası true olacak. Buradaki true değerini al, sonuç değişkeni içine at. Şu an sonuç true'yu gösterecek. Hatta ben burada sonucu ekrana yazdırırsam ekranda true değerini göreceğim. Çalıştırıyorum. Bir şey unuttuk tabii ki de. Console readline ile konsolumuzu ekranda tutalım. True değerini göreceğiz arkadaşlar. Bakın, true. Mesela şöyle yapalım. Burayı siliyorum.
Boolean veri tipinde sonuç diyorum bu sefer yine aynı şekilde. dört büyüktür sekizden. Arkadaşlar dört sekizden büyük müdür? Yanlış. O zaman burası bana false dönecektir. Buradaki false değerini sonuç değişkeni içerisine atayacak ve benim buradaki sonuç değişkenim false değerini tutacaktır. Sonuç değerimi ekrana yazdırırsam görelim konsolda da. Şöyle çalıştırıyorum. Bakın arkadaşlar, false yazdı. Ben buradakini küçüktür yapsaydım, dört sekizden küçüktür olsaydı burası true dönecekti ve sonuç değişkenim true değerini tutacaktı. Bu sefer true gelecek karşımıza. Bu şekilde arkadaşlar. Boolean veri tipi iki ihtimalin olduğu yerde kullanılır. İçerisinde true ve false değerini tutar. True Türkçemizde doğru, false yanlış demektir arkadaşlar. Duruma göre true döner, duruma göre false döner ve biz de bunları ilerleyen derslerde bu true ise şunu yap, false ise bunu yap diyerek belirli işlemlere tabi tutacağız. O derslere tabii ki de şimdi girmiyorum arkadaşlar. Kafanız karışmasın. Bu dersimizle beraber veri tiplerini bitirmiş olduk. Boolean veri tipi son veri tipimizdi. Artık veri tiplerimiz bitti. Bu bölümü bitirdik Allah'ın izniyle. Bir sonraki dersimizde farklı bir bölümden devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.